Ege, özür dilerim. Ben senin bu kadar hassas olduğunu bilmiyordum bu konuda.
Ne olacak? Ege takmaz, Ege hissetmez, Ege'ye koymaz. Herkes böyle düşünüyor zaten. Senin beni tanıdığını düşünüyordum ama sen de beni boş beleş biri olarak düşünüyormuşsun meğer. Evlilik teklifi ciddiye alınamayacak kadar boş.
Ege.
Ee Neriman, ne karar verdin?
Ne?
Çocuk gelin olmayacak mısın kızım, onu diyorum. Artık üniversiteye de arrivederci dersin.
Sussana sen ya. Kes sesini.
Aa, bunlardan mı utanıyorsun kızım? Saçmalama. Fena mı? Evinin kadını olursun. Ay sen böyle şimdi dantel falan da işlersin. O ablan öğretir sana. Ee, sen ne yaptın? Yüzük aldın mı? Ay para mı biriktiriyorsun sen? Saçmalama, biz sana destek atarız. Yaparız değil mi? Toplarız, verirler.
Gamze, niye uğraşıyorsun onlarla? Bıraksana kendi hallerine.
Allah Allah, ne var ya? Arkadaşlarımın mutluluğunu paylaşıyorum.
Doğru duymuşsun. Evleneceğiz biz.
Ne?
Üniversiteye de birlikte gideceğiz hatta. Bundan sonra her şeyi birlikte yapacağız hayatımızda. Çünkü öyle istiyoruz. Mesela okul bitince Ayvalık'a yerleşeceğiz. Şöyle sahil şeridinde denize çok yakın bir otel açacağız birlikte. Bahçemizden topladığımız meyvelerden organik reçeller yapacağız. Biz çok hayvansever bir çift olduğumuz için otelimizde hayvanları da ağırlayacağız. Yani sen de istersen bir tatilinde kedini alıp gelebilirsin. Ha, merak etme. Yalnızlar için tek kişilik odalarımız olacak. Yani sordun diye anlatıyorum planlarımızı. Öyle ev hanımı olmak gibi bir planım yok yani benim. Sahi senin hayallerin neler? Onları paylaşabileceğin biri var mı mesela etrafında?